Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğu Tibet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün önemli bir konuya değineceğim. Çoğu arkadaş işte bazı arkadaşlar BTT göndermiş, işte başka bir altcoin göndermiş. Bu da Gate.io'ya gecikiyor ya da aksam oluyor, zaten yoğunluk var. Arkadaşlar, şunu tekrar vurguluyorum. Bakın, altcoin falan göndermeyin. USDT biçiminde gönderin gönderecekseniz paranızı. Sıkıntı olabiliyor ve attığınız parayı da öyle büyük miktarlar göndermeyin arkadaşlar şu an. Ha, önden bir gönderin küçük miktar falan, bu şekilde şey yapın. Ayrıca paranızın beklemede olması durumunda bakın Gate.io'da bir form var arkadaşlar. Para gönderim, çekmede falan bir sıkıntınız varsa eğer aşağı hemen açıklama kısmına linki bıraktım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Bakın, Gate.io'nun bu bilet gönder kısmında eğer tarayıcınızda şey yüklüyse uygulama falan ya da kendinden oluyor bazen Google Chrome'da. Mesela İngilizce Türkçe seçeneği var. İngilizceniz yoksa eğer buradan Türkçe'ye çevirin arkadaşlar bunu. Buradan Türkçe'ye çevirerek yapın. Orijinalde dursun. Öncelikle bileti gönderirken arkadaşlar e-mail adresinizi istiyor bakın. Birincide. İkincide konuyu istiyor. Üçüncüde arkadaşlar Türkçe'ye çevirerek de görebilirsiniz. Bakın bunun İngilizcesi deposit withdraw, yani yatırma çekme işlemi. Para yatırma çek. Buraya bunu seçin. Daha sonra konu kısmı var bakın. Konu kısmı. Konu kısmına description var. Konu kısmına ise ne olup bittiğini yazın arkadaşlar. Konu yani konuyla ilgili detayı biraz anlatın. Şurada ise hesabınızı arkadaşlar. Hesap adınızı buraya girin. Yani ID'niz var sizin arkadaşlar. ID'yi de menüden yukarıda insancık ikonu var. Ona basın. ID'niz orada gözükecektir. Numaranız. Kullanıcı adı. Yani kullanıcı adınızı buraya girin. Şurada ise bakın, hatta ben bunu Türkçe'ye çevireyim daha rahat görelim. Hesabınızı giriyorsunuz. Aynen, para çekme kimliği seri numarası istiyor. Gate.io'dan para çekme işlemi diyor. Eğer çekme işlemi yaptıysanız size dekont gibi bir şey veriyor ya, orada seri numarası var. Onu buraya girin. İşlem kimliği diyor arkadaşlar. İşlem yaptığınızda TXID kodu veriyor size. Bunu da buraya kesinlikle girin. Para çekme kimliği ayrıca para çekme kimliği çekerken veriliyor dekont gibi. Yatırma işleminde bu diğer borsada vermeyebilir. Burayı boş bırakabilirsiniz diğer borsalardan eğer seri numarası bulamazsanız. Ha, işlem kimliğini kesinlikle girin. Ayrıca delil olarak ekran görüntüsü alın, dosyayı ekleyin arkadaşlar. Bakın buraya da ekleri gönderin. Daha sonra sunmak dediğiniz zaman ya da gönderdir bunun şeyi İngilizcesi. İşte aynen gönder dediğiniz zaman arkadaşlar bekleyin, size geri dönüş yapacaklardır illaki. Bunu ne kadar çok yaparsanız iyi olur. Hem böylelikle de Gate.io bu konuya el atar. Yani kolaylaştıracaktır illaki ilerleyen zamanlarda daha Türkiye ayağı pek gelişmemiş gibi. O yüzden Türklerden de yoğun ilgi gördüğünü biliyor. Bu yüzden sürekli bunları atın. Bu sıkıntılar da çözülecektir inşallah. Yani dediğim gibi bakın arkadaşlar, ilk baş gönderdiğiniz şu şeyleri altcoin falan göndermeyin. Direkt hani para göndereceksiniz, bir miktar USDT gönderin arkadaşlar. Emin olduktan sonra USDT ile gönderim başardıktan sonra daha sonraki aşamalara geçebilirsiniz. Ama aşamaya geçin derken de altcoin falan göndermeyin arkadaşlar. Yani sadece USDT gönderin ya. USDT gönderin, çekin. Bunda sıkıntı olmuyor. Hızlı gidiyor. USDT'yi TRC ağlarıyla gönderin karşılıklı. Yani bunda sıkıntı olmuyor ama diğer şeylerde çok sıkıntı olabiliyor. Beklemeler oluyor. BTT gönderiyorsunuz, sıkıntı olabiliyor. Kesinlikle USDT biçiminde yapın. Bakın paranız ulaşmaması durumunda ise bu formu kesinlikle kullanın. Bu linki, formun linkini hemen aşağı açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Buradan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu sıkıntının çözümüne ulaşanlar da aşağıdan yorumlara yazsınlar ki diğer arkadaşlar da bilgilensin. Görüşmek üzere arkadaşlar.